Yüz yüze eğitimde okulların açılmasına sayılı günler kala okullardaki hazırlıklarda son aşamalara gelindi. Sınıflar temizlendi ve pandemi kuralları çerçevesinde bina içlerine salgın tedbirlerine yönelik uyarılar yerleştirildi. Öğrencilerin yoğun olarak kullandığı tuvalet, koridor gibi alanlarda pandemi tedbirleri asılırken derslerde öğrenciler sosyal mesafe kuralları çerçevesinde oturacak. Mehmet Emin Öncü İlkokul ve Ortaokulu Müdürü Baykul Çetin Alanya Posta Medya'ya açıklamalarda bulundu. Okulumuzun açılma hazırlıklarında ilk olarak dış cepheleri boyayarak başladık diyen Çetin, okulumuzda görev alan yardımcılarla sınıflarımızı ve okulumuzu hijyenik hale getirdik. Her adım başı dezenfektanları yerleştirdik. Sınıflarımızı sosyal mesafe kurallarına göre ayarladık. Okulumuz ve biz tamamıyla hazırız. Öğrencilerimizi sabırsızlıkla bekliyoruz dedi.
Geçen sene okulumuzun bütün sıra masalarını temizledik, vernikledik, cilaladık. Korona tedbirleri olarak bütün katlarımızda, tuvaletlerimizde, girişlerimizde dezenfektanımız, ana girişlerimizde havuzlarımız, tuvaletlerimizde tek kullanımlık peçetelerimiz, uyarı levhalarımız her yerde var.
Okul Müdürü Baykul Çetin, yüz yüze eğitimlere günler kala eğitim verecek tüm öğretmenlerimiz aşılarını oldu, velilerimizin içi rahat olsun ifadelerine yer verdi.
Evet, şu an itibariyle okulumuzdaki bütün öğretmenlerimiz aşılarını olmuştur. Biz bütün hazırlıklarımızı yaptık. İdare, öğretmenlerimiz, okulumuz olarak hazırız. Dört gözle ve sabırsızlıkla öğrencilerimizi bekliyoruz.
Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yılmaz da dün itibariyle 4937 öğrencinin okula uyum sürecine girdiğini söyledi ve 6 Eylül Pazartesi günü ise 60.639 öğrencinin eğitim öğretim dönemine başlayacağını belirtti.